1 Eylül Dünya Barış Günü kutlamaları kapsamında bu yıl 17.si düzenlenen Didim Barış Şenliği'nde barış yürüyüşünün ardından barış meşalesi yakıldı. Birbirinden renkli görüntülerin yaşandığı şenlikte barış ve kardeşlik mesajları verildi.
Didim Belediyesi'nin düzenlediği şenlikler barış yürüyüşüyle başladı. Şenliklere Yunanistan'dan katılan belediye başkanları ile barış protokolü imzalanırken Didim Belediye Başkanı Mümin Kamacı, Aytepe'de sona eren yürüyüş sonunda her yıl olduğu gibi katılımcılarla birlikte barış meşalesini yaktı.
Çocuğun gördüğü düştür barış. Dünyaya ve Türkiye'ye sesleniyoruz.
Şenlikte Ermeni Patrikhane temsilcisi Episkopos Sahat Maşalyan, Mardin Diyarbakır Süryani Metropoliti Saliba Özmen ve vatandaşların katıldığı Barış ve Kardeşlik paneli düzenlendi.
Hepinizi selamlıyorum. Barış şenliğinin güzel olmasını istiyorum.
Şöyle ki, ne mutlu barışı sağlayan.